Söylediği gibi Hizmet Partisi AK Parti'ye geçişiyle alakalı biz de ona her konuda destek olduğumuzu ve bundan sonra da olacağımızı göstermek için buradayız. Tekrar evine hoş geldin Güven kardeşim. Evet kıymetli dostlarımız, yaklaşık on dokuz yıldır siyaset yapan bir kardeşinizim. Bunun yedi yılda ilçe başkanlığı, üç dönemdir de Geyve'de halkımızın teveccühüyle belediye başkanı seçiliyoruz. Ama en rahat dönemimizi yaşıyoruz, onu size ifade etmek istiyorum. Niye? Sayın Ekrem Yüce Başkanımız, hamdolsun Hizmetin Partisi'ne, hizmetin adamını en yüksek oylarla seçen Pamukovalı siz halkımıza tebrik ediyorum bu konuda. Güven kardeşimizin de bu hizmet eksiksiz, eksikliğinden bahsetmişti. İnşallah Güven kardeşim sırtımız bu saatten sonra yere gelmez. Taraklı Belediye Başkanı olarak, Geyve Belediye Başkanı olarak, Pamukova Belediye Başkanı olarak kıymetli büyüğümüz Sakarya'nın değerli abisi Ekrem Yüce'nin bu bölgenin insanı olması hasebiyle inşallah hizmet konusunda en ufak bir sıkıntımız kalmayacak. Bunda herkesin gönlü rahat olsun. Ben Ekrem Başkanımla on dokuz yıldan beri siyaset yapıyorum. Geyve'de ilçe başkanı olduğumda bizi ilçe başkanlığı öneren kişi Ekrem Başkanımızdı. O zaman Erenler'de belediye başkanımızdı. Yani durup dururken Ekrem Başkan Sakarya'ya zaten gönderilmedi biliyorsunuz. Bu plancılığı, projeciliği Allah nasip ederse Sakarya'ya çok ciddi işler katacak. Sizler de şaşıracaksınız. Bir yıl oldu ama bir yıl boyunca tüm işler planlandı ve programlandı. Bu akşamki toplantıdan önce de bürokratlarımız Pamukova'nın tüm sorunlarını inşallah masaya yatırırlar. Yakın zamanda da birer birer çözümüne başlayacağız. Tabii Ekrem Yüce'nin bu özelliği Sakarya'da bazı kişilere rahatsızlık vermiş olabilir. Niye? E geldiğinden beri hizmet için koşan bir insan gecenin on birinde on ikisinde ilçe belediye başkanını arayıp o ilçenin derdini soran bir büyükşehir belediye başkanımız var. E tabii insanlara batıyor. E kırk yıllık dava adamı, davasının lideri Recep Tayyip Erdoğan'a laf söyleyen insanlara laf söylediği için şimdi Sakarya basınında bir iki tane vatandaş maalesef başkanımıza dün açıklamalar yapmış. Yok işte Çaykur'u zarar ettirmiş, yok şunu yapmış. Ya inanın Sakarya siyasetinde bir nebze faydası olmayan vatandaşların bu söz söylemesi çok ayıp. Ve bu insanlar Ekrem Başkan'ın muhatabı değil. Zaten başkanımıza söyledik. Başkanım siz bir altınsınız, bu arkadaşlara cevap vermekle lütfen bu işlerle uğraşmayın. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin liderine ve ümmetin liderine Recep Tayyip Erdoğan'a laf söyleyen milletvekili de esefle kınıyoruz. Telin ediyoruz. O söylediği lafların tamamını kendisine iade ediyoruz.
Ve Sakarya'da liderine, davasının adamına laf söyleyen bir milletvekiline cevap veren Büyükşehir Belediye Başkanımızı da abimizi de gerçekten tebrik ediyorum. İnşallah kırk yıldan beri yaptığı mücadele devam edecek. Biz de onun arkasında her daim kayıtsız ve şartsız arkasındayız. Bugüne kadar İnşallah bugüne kadar ne yetimin hakkını yiyen, ne yediren, sadece işinden başka bir iş düşünmeyen Büyükşehir Belediye Başkanımızın kayıtsız ve şartsız arkasındayız. Yaptığı her programlarda, attığı her adımlarda Pamukova Belediye Başkanı, Taraklı Belediye Başkanı ve Geyve Belediye Başkanı olarak ve sizler olarak Ekrem Başkanı her zaman desteğimiz devam edecek. Başkanımız da bunu bilmesini istiyorum. Başkanımızın en ufak bir probleminde tüm Geyve'nin arkasında, tüm Pamukova'nın da, Taraklı'nın da arkasında olduğunu bilmesini istiyorum. Tekrar bu akşam başkanım buraya geldiği için şeref verdiniz diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.